Gaz pedal oltayı attım yakaladı like kefal. Sana kötü.
Şaka lan şaka.
Toplamış gülü ve kurumuş.
Alo, selamun aleyküm. Var mı bir isteğin? Bugün dolar 1'e inecek.
Bir indirme oğlum, 0.99 yap.
Resten sonra ayarlanacak. Arabalar artık 1 milyon dolar değil.
5 minutes later.
Gelen bana baba renk katar. Bakarım aleme label ve şarkı.
Ne oluyor lan? Birader sen kimsin? Hop! Sen kimsin? Lan? Hop!
Bana baba renk katar. Bakarım aleme label ve şarkı. Zaten yok baba.
Hanım.
Efendim, departmanı kaldıracağım ben. Başka bir şey istiyorsunuz mu? Departman kaldırılacak.
İstiyorum,
Dolar 1'e düşecek. Suriyeliler gidecek.
Adalet Bakanlığı'nı da kaldırın.
O sadece duvarda yazar kardeş. Anladın kardeş. Başka bir şey istiyor mu?
İstiyorum.
Başka ne istiyorsun?
Ben öğrenciyim.
Ne alakası var lan?
O zaman şöyle yapacağız.
Dolar istiyorum bankama. Devam devam devam.
Hadi gençler kolay gelsin.
Devam ya.
Daha her şeyi ayarlayacağız. Bizim korumamız yok. Sen kimsin lan? Öğrenci misin sen?
Yo.
İşte istiyorsunuz benden çocuklar. Sen kimsin oğlum?
Lan raconsal bir şey soracağım. Sunucu 10 çekiyor. Niye buradasın amına koyayım?
Evladım bas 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 bas. Kaç kaç çabuk kaç.
Ares Keskin kaçma sahnesi.
<laughs> Kaç kaç oğlum kaç. Bas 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 bas. Bir şey olacak gibi adam peşimizde. Ananı sikim helal. Bas bas. Aile peşinde bas çabuk bas.
Bırakmadı mı piç?
Hayır hayır aile peşinde şu anda. Bas. Ya biliyor nereye gittiğini. Bakayım halen geliyor. İnsanlar nerede? Gelmiyor adam gitti. Ananı sikeyim. Motel nerede?
Götürüyorum şu an seni oraya.
Onu da göndereceğiz.
Motel de göndereceğiniz.
Başka departmanı göndereceğiz. Baba motorluyu takip et. Başkan geldi de bir şey istiyor musun sen? Şehir baştan sonra düzene girecek.
Devletten bir şey istemiyor musun?
Bir şey istiyor musun sen? Şehir baştan sonra düzene girecek. Bir şey istiyor musun? Beni kaçıracak. Bas! Beni kaçıracaktı gördün değil mi? Bura nere? Burayı da göndereceğiz ama.
Her yeri gönderin. Başkanım şehri gönderin. Fortnite map'i gelsin.
<laughs> O da gelecek kardeşim. Onu da göndereceğiz. Bura ne lan?
Otelimiz bura başkanım.
Çağır insanları topla bir arşivle at. At sarı sayfalar da başkan görsünler.
Arabada gaz pedal oltayı attım yakalamış gülü ve kurumuş.
Evlat bize bir otobüs lazım.
Da galeriye götüreyim alalım.
Reis beni de alın.
Siktir Lan.
Beni ne al?
Gel buraya gel. Acil bas. Bas.
Nereye?
Lan anahtarı ver bas amına. Bas bas bas.
Nereye?
Bas ben sana söyleyeceğim, seçime yetişmemiz lazım. Çok acil. Çok acil adam yakalamaz. Sağdan. Sol. Sol.
Sen bakan falan mısın ya reis?
Sol. Bas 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 çabuk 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 çabuk. Bas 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 bas. Dümdüz. Sol çapraz. Tamam.
Oldu. Tamam mı?
Aynen öyle. Döndüm dolaştım aynı yere.
Buyurun buyurun.
Bas bas bas. Oylar bize gençler. Motelin önünde dur he. Gelsinler de helalleşek.
Başkanım Watch White olarak ben sizin bu saatten sonra milletvekilinizim.
Foto patlat milletimiz gelsin.
Hayda.
Sarı. Kime bakalım oylar evlat?
Size başkanım size. Sizden başkasının amına.
İstediğiniz her şey olacak. İnternet var ya.
Evet.
500 bin dolarınız olacak. 500 bin.
Ay başkanım.
500 bin.
500 bin dolar, 500 bin upload.
Elinizi öpeyim başkanım.
Vergi yok.
Ben küçüklükten beri yayıncı olmak istiyordum.
Tamam işte 400 bin bit yayın açacağım. Senin ekrandan daha kaliteli gözükecek.
Attım gitti.
Var mı istekleriniz gençler benden? Yapsın size başkanınıza.
Yok başkanım.
Öp bakayım eli. Oh.
Oldum başkanım.
<laughs> Muharrem Başkan motelde.
Kral.
Ne demiş? 7 blok mekanik aktif. Neresi? Yürü gidek, vergisini kesek.
Hadi gel gidelim. Yallah.
Gel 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 gel. Alo.
Size özel.
Alo.
Kardeş mekaniğe geldik de boş ya, bir gelsene.
Mekanik mi? Ne yapacağım mekanik?
He. Kardeş teftişe geldik. Lazım.
Teftişe mi geleceksin?
Ha, başkan olarak geldik.
Başlanarak mı? <laughs> Geliyorum dur.
Fena otobüs ha.
Bekleyin, adam geliyor buraya, vergisini kesek gidek. Geliyor adamlar. Adamlar gelsin, vergisini alak sonra gideriz.
Başkanıma oy
Aha geldi.
Aa geldiler.
vermeyene götten boydan gireyim ben.
Teftiş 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 teftiş. Bu ne sorumsuzluk beyler, bu ne sorumsuzluk ya.
Şunlarla bir konuşalım.
Başkan mısınız başkanım?
Şunları alın getirin yukarı. Konuşalım.
Başkan mısınız siz?
Yukarı tarafa gelin beyler. Önden bir gidin kapıyı açın başkanıma ya. Kapı varsa.
Vergi yok ha.
He, ben başkana her zaman saygı duyuyorum.
Vergi mi? Vergi var, vergi var. Vergi var, vergi var.
Her şeyde fazla fazla para.
Ben vergi kayıtlarına baktım 30 milyon dolar.
Ben bilmiyorum, ben vergimi ödüyorum.
<laughs> Ananın am.
Abo.
30 milyon eksi.
Buyurun başkanım, buyurun.
Trufat.
Çek.
Başkanım.
Şimdi gençler.
Başkanım şakacı mısınız?
Vekil.
Ne diyorsun lan sen?
Vekil kartları getir.
Uzatayım başkanım.
Ne yapıyorsun kardeşim? Öne geç. Kapattırmayın mekanınızı şimdi.
Bakın başkanım.
Oo.
30 milyon kaçırmak buna koduk.
Bu kadar şakacılık yetmez mi?
Ne diyorsun lan?
Öyle bir bakalım. Sağ köşedeki imza senin mi vekil?
He?
Sağ köşedeki imza senin mi? Kapattırma kararı için imza atmışsın.
Evet benim kapattırabilirim.
İmzayı basıyorum, kapattırın.
Bas.
Siktirin atın adamları.
Tamam. Bu mekan kapandı beyler.
Hı.
Çık. Boşalt burayı hadi.
Mekan kapandı beyler. Dışarı çıkar mısınız?
Çık. Çocuk sen de çık hadi.
Ben Murat abi kapandı.
Lan çık!
Ya ne kadar şaka.
Sahibi bin.
Aç kapıyı gardiyan.
Atlayın, atlayın başkanım, atlayın.
Başkanım, başkanım.
Hocam.
Kilitledim, kilitledim.
Bas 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 bas.
Başkanım ananızı.
<laughs> Suikast girişiminde bulunabilirler. Dikkatli olun. Her ne yapıyorsun?
Oh!
Dur dur.
PKK'lı.
Sağa çek, sağa çek, sağa çek. İn. Oğlum. Derdin ne lan? İn. Bu
Öne al biraz, öne al.
Ben
kim oğlum?
Şu adamı
başkanım ben.
Oğlum.
indirek ya.
Nerede bu? Camı kıracağım.
Başkanım bak bak.
Bekle, diğer taraftan çıkar. İn.
Çekil lan.
Diyorum ben de bineyim başkanım.
Lan şoföre ne oldu?
Şoför nereye gitti amına koyayım?
Allah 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 Allah.
Şoför gitti.
Şoför mü gitti? Ananı sikim uçuracaklar beyler, gözleri kapayın.
Yapayım mı?
Çocuğu bir daha arayayım. Hayricim nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi sen?
Senden rica etsem departmanın oraya gelebilir misin? Hemen halledelim yani.
Ha, önündeyim şu an abi.
Ha bu sen misin? Gördüm seni. Hayri Bey, sadece siz takip ederseniz sevinirim. Hayri Bey, şimdi buyurun geçin, oturabilirsiniz şu ileri. Sadece siz kalırsanız içeride çok iyi olur.
Dışarı mı çıkayım memur bey?
Evet çok güzel olur. <clears throat> Şimdi Hayri Bey, olaylardan haberiniz yok herhalde. Yani sizin buraya gelmeniz pek hayra alamet değil.
Yok, hayır, benim haberim yok. Ben zaten akşam biraz geç uyandım. 11 sıralarında.
Mekanikte yani departmana gelen arkadaştan bahsedeyim ben sizlere. Dün departmana bir tane arkadaş geldi. Kendisi de bir mekanik çalışanı.
Öyle mi?
Fakat bu olayı size söylememi istemedi normalde. Ama ben sizi tanıdığım için ve daha öncesinde mekaniğe çok fazla uğradığım için size pek karşılaşmadım. Sadece sizin isminizi duydum ben.
Anladım.
Dedim hani olayı size de söyleyeyim. Doğru mu yanlış mı siz karar verirsiniz artık. Elimizde bir kanıt olmadığı için işlem de yapamıyoruz. Şimdi dün gece Hayri Bey otel odasında bir tane arkadaşın annesi çıkış yapmış. Sözde annesi varmış. Sizin mekaniğe doğru gelmiş.
Evet.
Annesi şu anda yoğun bakımda ve hamile.
Ne yapmış?
Annesi şu anda yoğun bakımda ve hamile. Olayı sizden de dinlemek istedim. Size de sorayım dedim.
Hamile şu anda yani. Siz mi yaptınız yoksa başka biri mi yaptı? Söyleyin. Olayı tatlıya bağlayalım çıkalım.
Ya ben ne yapacağım memur bey? Birinin anasını bana ne ya?
Ya kontrol edildiği zaman artık Hayri Bey sizin daha öncesinde ne gibi şeyler yaşadığınız bunlarla bilmiyorum ama adamın annesi patlamış. Ya sen ya da yani ikinizden biri patlatmış.
İçeri girelim mi memur bey?
Yok yok yok.
Adamın anasını kim patlattı oğlum?
Kadına el
İki gündür kadın görmedim.
Amına koydurtmayın ulan!
kalkamaz. Memur Bey sesinizi gereksiz yere yükseltiyorsunuz.
Söyleyin oğlum.
Biz öyle bir şey.
Lan söylesene oğlum.
Niye bağırıyor? Memur hanım.
Söyleyin oğlum, hanginiz patlattı lan?
Memur hanım. Ben şu polisten şikayetçiyim.
Oğlum onunla konuşma, onu ben sikeceğim birazdan, sen sikemezsin onu.
Gerizekalı.
Departmanı sikeceğim lan. Oğlum konuşsanıza. Hayri patlattın mı oğlum?
Yok.
Oğlum patlattın mı?
Abi ben niye patlatayım birinin anasını karısını ya?
Söylesene oğlum. Oğlum adamın anasını kim patlattı?
Vallahi ben patladım.
Hayri gel hayri.
Ben mi patlattım?
Devlete yazar mısın? Bir daha söyle.
Hadi hadi siktirin gidin hadi. Aç kapıyı.
Bak şu an bindin abi.
Ha,
Hayri kapıyı aç Hayri. Hayri kapıyı açsan oğlum.
GoPro'un kayıtta mı Hayri? İşine bak haydi. Haydi işine bak.
Oğlum senin saçını çekerim bak.
Sen bindin nerede?
Oğlum bağırma.
Hadi lan.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim sağ olun. Siz nasılsınız?
İyi ben de. Eyvallah. Bayım merhaba. Nasılsınız? Abi nasılsınız? Abi. Abi. Abi gözlüklü. Arabası patlayan. <laughs> Arabası patlayan. Yırtmaç kumaş dedikleri bu mu oluyor abi? Abi bu yırtmaç kumaş mı? Yırtılmış. Kim yırttı ya? Tight yırtar gibi yırtmışlar. Abi hop.